Hassiktir Hondaruz.
Arabası var ama ciğeri beş para etmez. Doğruları tükürdüğüm için bunu sindiremez. Onlar benim karanlık tarafımı bilmez. Ne kadar da diss atsam onlara yetmez. Sizin tehditleriniz beni kesmez. Sizi affetmem, kabul edilemez. Dolunay onlara gözükmez. Onlara aydınlık bir gelecek veremez. İçi kin dolu bir adam, en büyük hatam zaten yaşamam. Yaşıyorum bu bok çukurunda, kurtulacaksın deme bana. Çünkü inanmam buna asla. Kurtuldum onların siktiri boktan edebiyatından. Patron götü yalayıp para kazan. Ciğeriniz etmiyor beş para, tükürüyorum suratınıza. Ciğeriniz etmiyor beş para, bu yüzden tükürüyorum suratınıza. Ya bu yüzden tükürüyorum suratınıza ya. Ciğeriniz etmiyor beş para, bu yüzden tükürüyorum suratınıza ya. Ciğeriniz etmiyor beş para, bu yüzden tükürüyorum suratınıza. Müzik zevkini sürtüklerden ibaret. Bundan hoşlanıyorsunuz ya da kara ticaret. Bunu yapmak için lazım göt ve cesaret. Polisler geliyor kanka, yeni ziyaret. Güle güle emniyete, işte bu sizin vaziyet. Yüzünüze vuruyorum, etmiyorum size hakaret.
Yürüyorum dalgın adımlarla, neferler yılmış tek savaşta. Hayaller ulaşılmaz kıvamda, gözlerde dolu aylarda. Canım zaten burnumda, sorsan işler tıkarında. Koşulur yokuş aşağıya, çıkarları çalışır dostlukta. Benden şeytana davet, bence etmeli icabet. İçimdekini içince içimde kalmalı metanet. İhanet baş gösterir bir filizle, bu nasıl terane? İlk bakışta kavradığını sanarsan utanır feraset. Merhabalar, hoşça kallar ile gülümense hakaret.
Hakaret, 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 hakaret.
Çok konuşan yapmacık adamlar, beri görünce almaz ki icazet. Duygular, tüccarlar, sevgileri ticaret, vicdan terazi. Bir ihtimal kelamlar rahata erer. Ama her birine tembihlenmiş sükunet, necis hal hareket. İlahları para zaten, giyimime önem verir ancak noksan karakter. Noksan karakter.